Ya bu nedir ya? Bu nedir abi? Nasıl bir inşaat demiridir bu? Niye burada ya? Oh. Aha. Gel lan gel. Gel. Gel bir görelim seni be. Neredesin lan? İşte bu be. Sakın düşme düşme düşme. Ulan sep. Dur. İşte bu ya. Yeter ya. Dur. Çok da güzelmişsin be. Beneklere bak. Çok da güzelmişsin. Mükemmel. Ne yapıyoruz? Alıyor muyuz, almıyor muyuz? Almıyoruz abi. Limit altı. Limit altı ama sana güzel bir salım videosu yapacağım. Dur. Yer de çok güzel. Dur. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sana güzel bir salım videosu yapacağım ama senin sakin olman lazım. Şöyle yapalım. Seni bir dinlendirelim. Dur. Sakin ol abi. Abi sakin ol lütfen. Kendine zarar verme.
Lütfen kendine zarar verme. Sana çok güzel bir video yapacağım. Yapabilirsem tabi. Şu an hayvan eziyet çekiyor biliyorum. Bana kızanlarınız olacak ama hemen abi, hemen çekiyorum. Hemen. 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 Evet. Kamerayı açalım. Sen açılana kadar hayvan öldü, öldü. Çok mükemmel renkleri var. Gel bakalım. Evet. Çok mükemmel renkleri var. Gel bakalım. Fotoğraf çekmeden hayvanı öldürdük anasını satayım. Fotoğraf çekmeden şu karşıya gidelim, oradan bırakayım seni en iyisi. Hayvanı öldürdük anasını satayım. Dur abi dur. Oo, burası da derinmiş ha. Dur. Sen burada dur. Sen de böyle dur. Seni de açalım. Elimizi ıslatalım. Abi biz seni öldürmek istemiyoruz. Senin büyüklerini yakalamak istiyoruz ama çok fena ısırmışsın. Yani çok çok fena ısırmışsın. Ama ben seni bırakacağım abi. Sen merak etme. Ha. Tamam, bu da kurtuldu. Bak. Şurada bir gösterelim seni. Dur. Hop, gitti lan. Dur. Hop, gitti lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Helal olsun lan. Salım videosu bile yaptırmadın bize. Beceriksizliğe bak be. Tüh. Neyse. Neyse, olacağı buymuş. Olacağı buymuş. Oynarsan balıkla. Sağlık olsun. Gitti. Yaşayacaktır.
Aksiyonu yeter. İnşallah artık ne aldıysak, hangi görüntüleri alabildiysek. Yakalanma anı maalesef yok. Çünkü şarj bitiyordu. Kapattım. Evet. Gayet güzel bir balık. Limit. Limitler dahilinde. Evet. Kamerada gözüküyordur. Tam şu duvar. Tam şu duvarın dibinden geçirdim. Oraya sinmiş. Ve almak nasip oldu. Gösterelim. Tam limit bir balık. Bunu alacağım. Diğer ikisi kaçtı zaten. Güzel bir hayvan. Sezonun ilk balığı. Hani şöyle gösterelim. Yani 25 santim yani. Öyle 23 falan değil. Direkt 25. Belki de 26. Gösterelim. Hani bu şekilde. Evet, kameranın da şarjı bitiyor. İnşallah bitmez. Evet. Sonunda kayda değer bir balık almak nasip oldu. Allah'a şükür. Evet. Güzel bir hayvan. Devamı rast gelsin inşallah. Evet, düşürmezsem iyi. Evet. Şimdi tekrar gösteriyorum. Bir de bu taraftan gösterelim. Evet.